Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta Brawl Stars'ı güncelleyeceğiz. Bakalım yeni karakterler gelmiş. Hemen güncellemeli, güncelleyelim arkadaşlar. Şimdi birazdan güncelleyeceğim. Videoyu durduruyorum şu an. Arkadaşlar şu an güncelliyorum. Kanalıma bildirimler açmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bekliyorum şu an güncellemesini. Videoyu durduracağım o yüzden. Ücretsiz mega kutumuz da var. Onu da açacağız. İnşallah karakter çıkar. Şu an bekleyeceğiz. Videoyu durduracağım. Uzun sürmez. Evet arkadaşlar, şu an güncelledik. Çok heyecanlıyım. Bakalım arkadaşlar, bu arada yeni Meg karakteri geldi. Çok güzel bir karakter. Birazdan bakacağız. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Birazdan gelecektir. Arkadaşlar açıldı gördüğünüz gibi. En son Bibi çıkmıştı bize. Şuradan hemen yeniliklerimize bakalım. O yeni sanatçı Meg. Birazdan bakacağız ona da. Görevlerde bir şey var. Bakalım neler gelmiş. Böyle Sivri başka yerlere gitmiş. Başka. Böyle kostüm şeyleri gelmiş arkadaşlar. Açık bırakabiliyoruz. Burada da böyle kulüpten bir özellik gelmiş. Arkadaşlar da bir de şurada böyle bir özellik gelmiş. Evet artık geldik arkadaşlar. Ama kutumuzu açma, açmadan önce şimdi bir Meg karakterini deneyelim. Bakalım arkadaşlar. Şu büyükten büyük mü bu Meg karakter? Bakın. Arkadaşlar süper gücü bayağı iyi arkadaşlar. Bayağı çok iyi süper gücü. Bakayım bundan iyi mi? Şu bayağı iyi arkadaşlar. Tamam, denedik bunu. Sonra yine dene. Şimdi ücretsiz mega kutumuzu açıyoruz. İlk önce şu ücretsiz alalım. Oranlarımıza hemen bakalım. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar oranlarım böyle, hiç yıldız gücü yok. Tamam. Şimdi haydi bismillah açıyoruz arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı? altı. altı yazdı. Arkadaşlar karakter geliyor. Oranlarım sıfır sıfır. Aksesuar gelmiyor. Basayım mı? <laughs> Basayım mı? Arkadaşlar basıyorum. Ve Carl geldi. Yeni karakterimiz de geldi. Bugün arkadaşlar. Daha bir, bir yeni aldık. on sekiz karakterimiz var.
Bakalım. Buradan böyle profilli bir şeyler var. Daha bir şey değişmemiş arkadaşlar. Hmm, şuradan da e, Dynamite az kaldı. Evet, kanalımızı çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan da ben altın alacağım. seksen iki e, sekiz binim ne var? Sonra buradan altımızı aldık hemen. Arkadaşlar şimdi benim hesabım şu. Hmm, hesabım şu an yok burada arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Bibi ile oynayacağız. Şöyle hesaplaşmada ilk önce Bibi'mizle oynayalım. Çok iyi güzel karakter geldi. Ücretsiz mega kutudan. Arkadaşlar hemen yapıyoruz. Evet, internet bağlantısı koptu. Şöyle düzelteyim. Tamam. Arkadaşlar şimdi daha yeniyiz. Hiç oynamadık. Daha bizim vuramayı bilmiyor. O yüzden iyi. Arkadaşlar taktik işe yarıyor. Ben öbür videoda bu taktiği yapmıştım. Yine bu taktiği yaptım. İşe yarayıp kar çıktı arkadaşlar. Kar çıktı yani. Anam. Ha, arkadaşlar. Şimdi şunu öldürelim bakalım. Vurduk. Tamam arkadaşlar, güzel dört kupa topladık ekstra. Bence yaparız arkadaşlar. Hemen birinci olacağız. Oo, altı kupa. Birinci olursak çok iyi oluruz. Şurada da yük kalmış. İnşallah ölmeyiz. Arkadaşlar durun. Ve ben şunu bulup geleyim. Videoyu da aç. Arkadaşlar buldum şu an. Reis kaçıyordu. Evet, şimdi öldü zaten. Haydi bakalım. Şimdi ona gaz atacağım. Atamadım. Evet arkadaşlar. Öldürdük. Çok iyi. sekiz kupa. on sekiz kupa geldi. Yuh. Bakalım arkadaşlar. seksen sekiz jeton mu? Bazen yüz saçmalıyor. yüz jeton mu ne geliyor? yüz doksan birimiz kalmış. Arkadaşlar öbür videomuzda da başka bir video olacak. Onda da ne videosu çekeriz bilmiyorum. Hadi bay bay.